Yani burada Fransa gerek AB'ye gerek NATO'ya doğruyu söylememiştir. Yani bizim gemilerimizin kilit attığı iddiası doğru değildir. Raporlarla, belgelerle biz bunu kanıtladık. NATO'ya da verdik. NATO da bu gerçeği gördü. Şimdi Fransa'nın özellikle burada yanlış bilgilerle yönlendirmeyle Türkiye aleyhtarlığı yapacağı yerine esasen samimi bir itirafta bulunması lazım. Bizim de şu anda Fransa'dan beklentimiz bu doğru bilgi vermemesinden dolayı amasız mamasız net bir şekilde bizden özür dilemesidir. Olabilir, birisi yanıltmış olabilir yönetimi. Dolayısıyla belgelerle ortaya çıktığı zaman da bu ülkenin Türkiye'den özür dilemesi gerekiyor. Bizim beklentimiz bu. Biz NATO müttefiklerimizle ilişkilerimize çok önem veriyoruz ve böyle bir olayın yaşamaması için de azami dikkati gösteriyoruz. Ve esasen bu İrini operasyonunun yanlışlığından kaynaklanan ve Fransa'nın son zamanlarda kaybettiği zeminden dolayı bir Türkiye karşıtlığını görüyoruz. Gerek Suriye'de işte bir terör devleti kurulması projesi vardı. Bu ortadan kalktı. Libya'da da yanlış tarafı meşru olmayan darbeciyi desteklediler. Burada da denge kaybedildi. Bunun agresifliğini Türkiye'den çıkarmaya çalışmaması lazım bir müttefiğimizin, Fransa'nın. Ben Hayko'ya Fransa'da gelsin, hep beraber çalışalım Libya'nın istikrarı için. Çünkü orada NATO'yu da endişelendiren gelişmeler var. Buna da sebep olan biz değiliz. Maalesef yol açan Fransa. Dolayısıyla müttefikler olarak biz birlikte çalışmamız lazım. Fransa'nın da bu çizgiye gelmesi lazım. Teşekkür ediyorum.